Ayetin anlamına dair birkaç söz. İn nefeati'z zikra ne demek? Yani eğer hatırlatman fayda verirse. İnikat anlamında alırsak bu mana verilmez. Şu mana verilir. Kesinlikle hatırlatman fayda verir. Yani kat nefeati'z zikra. Elbette hatırlatman fayda verir. Bu anlamda var. Bu anlamada gelebilir, mümkündür. İnikat anlamını alırsak bu. Şart edatı olarak alırsak faydalı olma şartıyla hatırlat. Hatırlat ama faydalıysa hatırlat. Ben daha çok buna yakınım. Kime faydalı olup olmayacağını öğrenmek için hatırlatmak şart yalnız, değil mi? Yani fayda verecek mi vermeyecek mi hatırlatmadan bilemezsiniz ki. Hatırlatacaksınız ki ondan sonra bilesiniz. Yani hatırlatmadın ve sana biri sordu veya Rabbin sordu. Niye hatırlatmadın? Fayda vermezdi ya Rabbi. Ne biliyorsun? Ne biliyorsun? Fayda vermeyeceğini ne biliyorsun? Dolayısıyla hatırlat. Aynen Bakara suresinin altı ve yedinci ayetlerini hatırlar mısın? İnnellezîne keferû sevâun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Evet. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim. Küfürde inat eden, inkarda inat eden o kimseler için müsavidir, eşittir. İster onları uyar, ister uyarma, onlar için eşittir. Ama sevaun aleyhim, sevaun lekum değil. Onlar için eşittir, senin için değil. Burada çok ince bir nokta var. Yani onlar için eşit, sen yine de hatırlatmakla görevlisin. Onun için sen hatırlat, sen uyar, senin için eşit değil. Sen uyarmazsan uyarı görevini yapmamış olursun. Sen uyar, onlar eğer uyarını dinlemezlerse o ayrı, o hesap ayrı. Onun için burada bu ikisini tefrik etmek lazım. Her hatırlatılan fayda vermez ama illaki faydalanan çıkar, değil mi? Hatta hatta şunu söyleyeyim. Her hatırlatıldığı, hatırlatılan kimse hatırlatıldığı zaman faydalanacak diye bir şart yok ki. Beş yıl sonra, on yıl sonra, yirmi yıl sonra bazen öyle değil mi? Jeton köşeli olur, düşmez, düşmez, düşmez. Başına bir iş gelir, başına bir acı gelir, bir sıkıntı yaşar. O anda der ki, ya beş yıl önce söylenen şu cümle var ya, şimdi anladım. Olmuyor mu bu? Oluyor. Dolayısıyla sen hatırlat. Yürek kumbarasına at bir tane. At bir tane. Zihninde takılsın, kalsın o. O orada dursun. Göreceksiniz. Eğer çıktığı yer sağlamsa gireceği yer de vardır onun. Onun için bu anlamda her zaman, her vakit olması şart değil.
On kişiye hatırlatırsın, sekizi anlamaz. On kişiye anlatırsın, sekizi anlamaz. Ama ikisi kulak kesilir. O da sana yeter. Öyle değil mi? Onun için hatta bu sekizi itiraz da edebilir. Ciddi manada reddedebilir. Ama ikisi anlar ve o sana yeter. Dolayısıyla o iki kişi değmez mi? Onun için sen de bir zamanlar o ikiden biriydin, unutma. Öyle değil mi? Sen de o onda ikiden bir tanesiydin. O eğer senin gibi düşünseydi şimdi sen o hakikati öğrenmeyecektin. Şimdi sen bu değişimi yaşamayacaktın. Şimdi sen böyle olmayacaktın, değil mi? O zaman senin durumun neyse onun durumu da odur. Herkese bak, kendine bak, herkesin durumunu öyle anla. Bu emrin bir tehdit ve zorlama değil, teklif olduğuna dair işte geldi. Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri fehel min muddekir. Evet, Kamer suresinin on yedinci ayetinde tam dört kere gelir bu. Arka arkaya dört kere aynı ayet. Ama tekrar değildir yine de. Nedir? O aralardaki ayetler tekrar olmadığının işaretidir. O aralardaki her ayete bir atıftır aslında. Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri. Kur'an'ı hatırlamak için kolaylaştırdık. Fehel min muddekir. Yok mu öğüt alan? Yok mu uyarıya kulak veren? Diye sorar Kur'an.